Evet arkadaşlar. Mehmet Bey İstanbul'u fethedip geldi. Şu anda Muğla'nın denizine oltasını attığı an. Mehmet Bey, nedir bu balığın ismi?
Bunun adı mığırı.
Mıhrı'yı affetmedi ve yakaladı. Mıhrı da doğru durmuyor maşallah.
Neyi devirdi lan?
Güçlü abi. Baksana nasıl kıvrılıyor. Anam nasıl sallıyor vallahi ha. Mıhrı abi. Çok güzel eti oluyor bunun.
Ne balığı bu?
Mıhrı.
Ama bu öncekinden.
Aynen. Onun büyüğünü tuttuyduk biz. Evet, seni kutluyoruz.
Nereye kadar sokmuşsun bunu lan?
Yemine de zarar vermemiş ha. Duruyor hazır.
Aa, tutmuş, yutmuş.
Amma çeviriyor ha. Oltayı da olacak kendine.
Ağzına tutsana.
Abi sen de balığı tam var ya tuvaletini yaparken yakalamışsın ya. Olacak şimdi ya. Vallahi bak ya. Bak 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 bak. Evet. Baksana. Tam balık çıkarıyormuştu. Salıyor mu? <coughs>
Nereye diyorsun lan?
Çıktı. <laughs> O nasıl şey böyle? Allah Allah.
Etme lan.
Girmiyor, girmiyor.
Sabun gibi ya.
He. <laughs> Isırdı mı?
Hayır ya. Çok güçlü lan bu var ya. Nasıl kaslı. Baksana bak bak.
Değil mi?
Nasıl kas bak bak. Güce bak güce bak.
Vallahi bak ya.
Bir de güce bak lan. Güçlü görüyorsun değil mi?
O ne çıkardı abi öyle? Bir şey çıkardı bak. Hayvan tuvaletini yaparken yakalamışsın. Ani hemen yakalama yapmışsın ha. Hayvana izin vermemişsin tuvaletini yaparken.
Durmuyor tabii. Poşet yok ki ya. Neyse birazdan geberir o.
Baksana şuraya ne çıkardı o?
Sıçmıştır.
Yok abi yumurtluyor mu yoksa bu?
Oltayı devirdik ya.
Yumurta olabilir bunlar. Baksana Mehmet abi. Ufak ufak yumurta olabilir.
Ne yapmış? Yumurta mı?
Bir baksana abi neye benziyor?
Allah Allah.
Oltayı düşürdü mü bu?
He.
He.
Oradan anladım zaten dedim.
Bunun iki katını yakaladıydık. Bundan daha büyüktü o.
Ben olta düşünce anladım dedim bir şey geliyor.
Demek ki var ya bu saatten sonra biraz daha dursan çupra müpra yine kalmayacak.
Anlayacak da işte. Ya var ya öyle bir görüşüm geldi. Denize gidiyor la bu.
Aynen. Yönü vermiş. Evet arkadaşlar. Akşam oldu. Böyle oldu.
Hoş.
Yine yaptın yapacağını ha gelir gelmez.
Gene mığırıyı çaktık. Demek ki bu sene mığırı senesi.
Evet arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Bu kadar video yeterli. Görüşmek dileğiyle.